XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar.
Karşınızda Squid Game askeri olacağız. Biliyorsunuz XO Ailesi, Squid Game ölümcül bir yarışma. Yarışmaya katılanlar bazı çocuk oyunları oynuyorlar. <laughs> Ama ölümcül bir yarışma olduğu için kaybedenler geberiyor. Ve biz de tam olarak şu anda oradaki bir askerin hayatını oynayacağız. Bakın şu anda kendi odamızdayız ve şimdi ilk çalışma günümüze başlıyoruz. İlk görevimiz neymiş? İlk olarak yarışmaya katılacak olan kişileri bulmak. Yani sokağa çıkıp yarışmaya adam bulacağız. Hadi bakalım, şimdi çıktık böyle, bakın oturuyoruz burada, birisi geçiyor. Beyefendi durun bakalım. Gelin sizle bir oyun oynayalım. Squid Game oyunu. Bu yerdeki mavi kartı ters çevirmeye çalışacağız. Doğru nişan almamız gerekiyor. Başarırsak yeneceğiz. Şöyle tamam, tam ortasına attım bakayım. Hop, aha vallahi başardık. Şimdi tokadı böyle bir koyuyorum, maksimum güçlü. Aha geberdi adam. <laughs> Bu adamı şu anda bulduk XO Ailesi, yakaladık. Bu yerdeki mavi kartı ters çevirebildiğimiz için o adamı yendik ve o adam şimdi yarışmaya katılacak. Geliyor bakın böyle bizim buradaki arabamıza, minibüse biniyor böyle. Hop, yarışmaya gelmek için. Bir sürü farklı yarışmacılarımız da var. Hepsini şöyle gazla bayıltalım bakalım. Hop, uyuyun hanımefendi, bayılın bakayım. Siz de şöyle bayılın. Çünkü bizim gizli Squid Game mekanımızı görmesinler nereden gidildiğini. Hop bayılın bakayım. Hop güzel. Hepsi şu an bayıldı. Bir yüz lira daha aldık. Mükemmel. Vallahi bu Squid Game askerleri de iyi para kazanıyormuş ha. Ve şimdi arabayı sürüyoruz bizim Squid Game istasyonuna. Hadi bakayım. Ama acele etmemiz gerekiyor. Yoksa vallahi patron kızar. Bak böyle basıyorum, gidiyorum, hop araba geliyor. Hemen bıraktım. Otobüs geliyor şimdi. Otobüs geçsin. Hop bastım hemen gaza. Aha polis geliyor. Yok ambulansmış o, tamam. Basa basa gidiyoruz. Sol şeritten gidiyoruz. Böyle hızlıca bakın geldik istasyona. Yani dümdüz ilerideymiş. Adamlara niye gaz sıktık ya? Anlamayacaklar mı ileride olduğunu? Neyse tamam, sorun yok. Anlamamışlardır herhalde. Bir yüz lira daha aldık. Mükemmel. Valla üç bin iki iş yaptık. üç yüz lira aldık. Buna güzel bir şey ya. İlk günümüz şu anda bitti. Bütün görevleri yaptık. Hemen şöyle bir evimize gidelim bakalım. Evimizi güzelleştirebilir miyiz? Çünkü evimiz poh gibi. Mesela duvarlar bak. üç yüz liraya tablo varmış. Güzel. Başka ne alabiliriz? Aha üç yüz liraya çiçek falan var. Tamam, çiçek iyiymiş. İyi bakayım, çiçek olsun ya. Express bakın üç yüz lira verdim ve şuradaki saksı çiçeği alıyorum. Şöyle tıkladım ve hop aldık. Artık evimizde çiçek var. Bir yaşam var, bir huzur var ya. Başlayalım bakalım ikinci günümüze. Ne olacak şimdi? Aha birisi geldi. He, yarışmaya giden kişilerin üzerlerindeki kişisel eşyalarını alıyoruz. Mesela bunda ne varmış? Böyle bıçak mı var, top mu var? Ne lan bunlar? Bunlara izin yok kardeş. Hadi bakayım yürü git. Sende ne varmış? Gözlük varmış, roket varmış. Nereye koydun lan gözlüğü? E ne oluyor şu an? Ben bunların üzerine tıklıyorum. Gözlük var, roket var. Tamam tıkladım üç kere. Tıklayarak alıyor muyuz yani üzerlerindekini? Evet bu görev bayağı saçmaydı. yüz lira daha kazandık ama olsun. Şimdi sıra geldi tabutları temizlemeye. Hadi bakayım. Ne oluyor? Tabut temizliği yapacağız şu an. Tamam tabut var burada bir tane. Aldım tabutu. Ne oluyor şimdi? Bunları da alayım. He, bir tane alabiliyoruz. Tamam o zaman hemen tabutu götürüyorum buraya. Yüklüyorum böyle. Çünkü yarışmada geberenlerin eksualesi tabutlarını taşımamız lazım. Vallahi patron ağzımız burnumuzu kırar, bizi tabuta koyar. O yüzden hemen şöyle gidelim. Topluyoruz. Son dört saniye kaldı. Çabuk çabuk lan. Son saniye eksualesi başardık. Bütün tabutları arabaya yükledik. Gayet iyiydi. yüz liramızı aldık. Geldik bugünün son görevine. Özel müşterilere hizmet. Hadi bakayım. Seyircilere galiba. Bu yarışmayı izleyen zengin manyaklar vardı eksualesi. Bakın onlar. Onlara şimdi hizmet edeceğiz. Mesela ne diyor? Şişe var. Tamam hemen doldurayım beyefendi. Hemen dolduruyorum. Burayı da dolduruyorum. Bayağı döke döke dolduruyorum ama olsun. Hemen size meyve suyunuzu koyuyorum. Biraz da buz koyayım şöyle. Tamam buzlu muzlu mükemmel hazır. Rahat rahat içebilirler meyve sularını. yüz liramızı da aldık. Ne güzel lan, üç tane bardağa meyve suyu koyduk. yüz lira aldık. Ben bayıldım bu işe ya. Bugün de bitti XO Ailesi. Evimize gidelim bakalım. Bir şey alabilir miyiz? Mesela şöyle duvara bir tane Tablo alalım ya. Güzel bir tablo. Mesela de şunu aldım bakayım. Şöyle duvara ekstrası koyduk. Üçüncü günümüze başlıyoruz. Hadi bakayım. Bu ne şimdi? Buradaki yarışma odasını boyayacakmışız. Tamam şöyle o zaman Squid Game moruna boyayalım şöyle güzelce. Yerlerde e, koyu bir renk olsun. Sıra geldi duvarlara. Duvarlarda yeşil olsun bakayım. Evet yani abidik gubidik oda oldu şu an burası.
Pok gibi bir...
Umarım patron bizi dövmez. Burayı da sarı yapıyorum. <laughs> Evet, dünyadaki en kötü yarışma odası oldu şu anda. Ama olsun, sorun yok. Belki kızmazlar. Şimdi ne oluyor? Oha bak bak yarışma yerindeyiz. Şimdi geliyor yarışmacılar. Gelin bakayım, bu nasıl bir saç lan? Şimdi üstlerine arayacağız bakayım. Gizli bir eşya soktular mı acaba içeri diye. Az önce bakmıştık zaten ama şu an daha detaylı bakıyoruz galiba. Oha.
Ne lan böyle?
Bak sen şuna satır getirmiş. Gel lan buraya. Ver onu ver. Defol. Hadi siz hanımefendi bakayım çok masum duruyorsunuz ama gene de ben bakayım ne olur ne olmaz diye. Şöyle. Evet, sizde bir şey yok. Tamam siz geçin. Buyurun hanımefendi.
Abla sen...
Çok çakala benziyorsun sana, çok ben güvenemedim şu an, bakayım. Oha valla. Bu ne lan, bomba var. Lan geç geç sağ tarafa.
Şunu yakalan ya. Hapse atın bir şey yapın.
Sen de çok masum duruyorsun reis. Sen de bir şey olduğunu sanmıyorum ben. Evet güzel. Geç seni sol tarafa, hadi bakayım güzel. Herkesin üstünü aradık ve yüz liramızı da aldık. Ulan üç dört kişi aradık, yüz lira aldık. Bu nasıl bir iş ya? Gerçek hayatta Squid Game askerliği diye bir şey var mı? Varsa ben gideyim. Geldik üçüncü göreve. Yarışma için kurabiye pişireceğiz galiba. Bakayım. Aha vallahi yarışma için kurabiye pişiriyoruz. Şimdi ne olacak? Süt mü lazım? Tamam. Süt aldım bir tane. Şöyle aşçıya veriyorum. İki tane un lazımmış. Unlarımızı da alalım, şöyle verelim aşçımıza. Unlarla kurabiye yapacak yarışma için. Sonra yarışmada kurabiye herkes böyle parçalamadan bir şekle sokmaya çalışacak. Eğer yanlışlıkla parçalarlarsa geberecekler. Öyle bir yarışma. O yüzden bunun için kurabiye hazırlanıyor şu an. Başardık. iki üç parça un verdik, bir şey verdik. yüz liramızı aldık. Mükemmel bir iş. Üçüncü günde bitti XO ailesi. Şimdi ne oluyor? Oha! Terfi aldık XO ailesi. Bakın artık normal ve ezik Squid Game askeri değiliz. Artık e, komutan olduk. Daha üst. Komutan bir Squid Game askeri olduk. Sezon ikiye geçtik. Bak sen, yeni bir gün. Artık tabii rütbemiz daha üst. O yüzden e, eve gidelim bakalım. Yani şu anda alabileceğimiz bir şey yok. Çünkü paramız çok az. üç yüz liramız var. Yeni güne başlayalım bakalım o zaman. Ne oluyor şimdi burada? Sahildeyiz. Aha, arabaları sokuyoruz içeri. Bunlar seyircilerin arabaları mı? Yarışmacıların arabaları mı? Kimin arabası bunlar acaba? Şöyle sokalım bakalım. Güzel, trafik kazası yapmadan. Anam itfaiye geçiyor. Tamam siz de geçin beyefendi. Bitti. Bu kadar ya. iki üç arabaya valelik yaptık. yüz on lira geldi artık. Terfi aldık XO ailesi. Artık daha çok para kazanıyoruz. Bu çok iyi oldu bak. Mükemmel. Şimdi daha çok oyuncu bulacakmışız. Tamam bulalım bakalım sokakta. Güne. Aa bak gene geliyor. Hep de aynı adama mı denk geliyoruz? Ne oluyor ya? Hemen tek atayım karta. Bak hop böyle. Tam yeşildeyken bir koydum pat ters çevirdik. Oğlum vallahi şimdi tokadı sana şöyle bir koydum, maksimum güçte geberdin. Evet bak dans ediyoruz hop.
Tokat dansı, tokat dansı.
Yani madem biz artık komutan olduk, niye hala dışarı çıkıp adam buluyoruz ya? Başka bir işimiz olsun. Şimdi ne oluyor? Arabayı süreceğiz. Tamam güzel bak, ben bunu seviyorum. Bu bayağı eğlenceli XO ailesi. Basıyoruz. Uuu, çok hızlıyız. Squid Game askeri hızı. Uhu.
Mükemmel bir hız dostum. Basıyoruz ve gidiyoruz. Hop, taksiyi de geçtik. Çok iyi, şu an sol şeritten giderek hemen üste ulaştık. Ve yüz on liramızı da aldık. Ben bayıldım bu komutanlığa ya. Keşke hep komutan olsaydık. Acaba bunun da daha üstü var mı? Bugün de bitti artık. beşinci güne geçiyoruz. Ne oluyor şimdi? Aha, güvenlik odasındayız. Birisi çakallık yaparsa bak sıfır yirmi sekiz. Hop. Ne yapıyorsun lan? Seri çıkıyor. Tamam, güzel. Odasından kaçanları bulacağız XO Ailesi. Bakın. Bizim askerler bunlar. Artık komutan olduğumuz için bu ne? sıfır otuz iki mi? Dans ediyor oğlum.
<laughs> Ne yapıyorsun lan, mal mısın?
<laughs> Dans ediyor XO Ailesi odasından çıkıp. sıfır yirmi yedi bak oğlum, çıkma bak, <laughs> dans ediyor dışarıda ya. Manyak bunlar vallahi manyak. Güzel. üç tane böyle askerimiz gece, gece gizli gizli çıkıp dans ettiler. Biz de onların eğlencesini bozduk komutan olduğumuz için. Onları görevlerine karşı sadık tutmamız gerekiyor. Geldik bugünün diğer görevine, şimdi bakalım ne olacak. Aha, yarışma başladı. Şimdi ne oluyor? Herkes yürüyor. Hata yapanlar bak hala yürüyor. Aha, vurdu. Kırmızı ışık yeşil ışık oynuyoruz şu anda bak. Kırmızı yanıyor. Aa, hala yürüyor, kırmızı yandığında vuruyoruz hemen. Oğlum bak, kırmızı yandığında yürümeyin bak, hala yürüyor. Aa, geber. Yarışmada da komutanlığımızı yaptık. yüz on liramızı aldık. Şimdi bugünün son görevindeyiz bakalım. Artık yemek vakti. Evet. Herkes bir kere yemek alabilir. Birden fazla gizli gizli eğer sıraya girerlerse onları bulmamız lazım. Sen sarı kafa al bakayım. Al yemeğini ye, hadi git, bak nasıl mutlu oldu lan. Yemek de bayağı güzel duruyor ama bak lan birisi arkaya geçti bir de. Ulan sarı kafa, ikinciyi almak istiyorsun ha. Al sen de bakayım kızım. Sen de al bunu. Yemek bayağı lezzetli duruyor.
Lan sarı kafa.
Oğlum sen az önce gelmedin mi lan, yemek almadın mı? Vallahi bak kafana böyle <clears throat> şaplığa koyarım ha.
Aa, ne vuruyorsun abi ya?
Sana yemek yok lan, yürü git. Hadi yürü git.
Bak.
İkinciyi almaya geldi. Al sen de bakayım çocuğum. Bu morlu daha önce aldım ya, emin değilim. Neyse hadi al. Tamam, almamış, güzel. Herkese bir kere yemeğini verdik. Bir hakları var, bir kere verdik. yüz on liramızı da aldık. Ben bu komutanlığa bayıldım.
Lan mükemmel.
Geçiyoruz artık diğer güne. Bir evimize gidelim artık. Bayağı paramız oldu. Komutan da olduğumuz için bak dokuz yüz altmış liramız olmuş. Vallahi iyi para kazanıyoruz artık. Komutanlık güzelmiş. Bakayım şöyle. Aha, duvarları boyayabiliriz. Hadi duvarımız şöyle turuncu olsun lan. Aynen bak ne güzel oldu. Yerleri pek değiştirebilir miyiz? Vallahi değiştirebiliyoruz. Yerde kırmızı olsun şöyle. Of, çok lüks oldu odamız ya. Ben bayağı beğendim ha. Şimdi geçtik artık altıncı güne. Hadi bakayım ilk görevimizi yapalım. Bugünün görevleri. Ne oluyor şimdi? Mutfaktayız. Böyle bir yerdeyiz. Ha, mutfaktaki kurabiyeleri şu an sıralayacağız. Tamam. Tamam, bu şemsiye. Bu zaten yıldız. Ne oluyor lan? Tamam, yıldız. Üçgen yukarı, yuvarlak sağ. Bu basit ya. Bu nasıl görev ya?
Koskoca komutana.
Bu görevi mi verdiler yani? Ayıp lan, böyle görev verilir mi hiç? Koskoca komutana. Tamam, şöyle. Ne kadar çok kurabiye varmış, bitmiyor ya. Şöyle bir sürü kurabiye şu anda sıraladık. Güzel. Ve tam yüz yirmi altı lira kazandık. Oha. Ne kadar çok kurabiye koyduysak o kadar fazla para geldi. Bu güzelmiş bak. Komutanlığın avantajları. Ekstra prim ödemesi de aldık. Geçiyor şimdi diğer görevimize. Ne oluyor? Herkes aha bak. Yarışmadalar şu anda. Bunlar kurabiyelerini kırmış. Vay çakallar. Demek yarışmayı kaybettiniz ha. İkisinden birine sonrası vuracağız. Yani mecburen komutan olduğumuz için. Kimin hayatta kalacağına karar vermeliyiz. Soldakinin ailesi fakirmiş ve sağdaki evsizmiş. Yani hangisini vurmalıyım şimdi? Bu bilgiler benim ne işime yarayacak ya? İkisinin de durumu çok kötü yani. Şimdi ne yapabilirim?
Eee.
En iyisi XO ailesi sağdakini vurayım. Çünkü soldakinin bir en azından ailesi var. Onu vurursak ailesi üzülür falan. Hani keşke ikisini de vurmasak ama bu Squid Game olduğu için. Evet, sağdakini hop indirdik. Şimdi yenileri geliyor, hadi bakayım. Bunlar da kurabiyeyi kırmışlar. Soldakinin bir sürü borcu varmış. Sağdaki de rüşvet alıyormuş. Vay çakala bak. Tamam, borç sorun değil de rüşvet alıyorsan.
Lan İtsin demek o yüzden.
Sağdakini gene vuralım arkadaşlar. Squid Game askerleri. Bak biz vurmuyoruz. Askere söylüyoruz, o vuruyor yani. Bizim suçumuz değil demek. Bunlar da kurabiyeyi kırmış. <laughs> Buradan böyle şimdi sağdakinin kurabiyesi bir kadın karakteri şeklinde. Onun kırması normal. Adam o karakteri nasıl yapsın? Hem de kurabiyeden. Soldaki banka soymuş. Sağdaki katilmiş. Yani normal zaten senin böyle şanssız olman. Sen katilsen hak etmişsin yani. Tamam gene sağdakini vuralım. Yani banka soygunu sağdaki kadar kötü değil. Gebertin katili. Hop tamam. yüz kırk üç lira aldık. Ulan gittikçe daha çok para alıyoruz ya. Ben bu komutanlığı <laughs> gittikçe daha çok seviyorum.
Mükemmel. Mükemmel.
Geldi sıradaki görevimiz. Şimdi buradaki bölgeye bir ahtapot şekli çizeceğiz. Oyunu için. Şöyle hemen çizelim bakalım. Squid Game ahtapotu. Squid demek çünkü ahtapot demek XO ailesi. Game'de oyun demek, yani ahtapot oyunu. Çünkü niye? Ben de bilmiyorum. Yani onların geleneği işte. Kalamar, ahtapot. Kalamar oyunu daha doğrusu yani. Tam ahtapot da değil de. Ah tamam çizdim şu an. Şöyle göz de yapayım ona ben. Mutlu olsun böyle. Mutlu bir ahtapot. <laughs> Esas gözlerini çok yanlış yapıyorum. Tamam şöyle gülen, gülen bir ağız yaptım bir de. Tamam oldu bence şu an. Ana lan ahtapot çizmeyecekmişim. Şu yandaki çizgilerin üzerinden gidecekmişim. <laughs> Exo ailesi vallahi patron bizi dövecek. Tamam şu anda bu hatayı çok kötü yaptık. Ben de ahtapot çizeceğiz sanmıştım. Yanlış oldu. Tamam şöyle oldu bence. Mükemmel bir Squid Game oyunu. yüz on liramızı aldık. Vallahi yüz on lira hak etmedik bugün ama olsun. <laughs> Çünkü çok kötü çizdik yani. Ve oho bir daha terfi aldık. Ve XO ailesi şu anda artık yönetici olduk. Komutandık ya artık onun da üstü olduk. Resmen şu an Squid Game oyununun sahibi gibi bir şey olduk artık. Bayağı ilerledik yani, mükemmel. Böyle evimize bir gidelim bakalım, beş yüz liramız olmuş. Acaba ne alabiliriz? dört yüz liraya böyle farklı farklı duvarda asmak için çerçeveler var. Bakayım şöyle başka ne var? Evet şu an paramız başka bir şey yetmiyor. O yüzden duvara bu kelebek şeklindeki mükemmel çerçeveyi alıyorum. Hop yatağımızın tam üstünde astık. Vallahi evimiz mükemmel oldu ya. Hem terfi de ettik. Her şey harika oldu XO ailesi. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.